Doğum günün kutlu olsun Ayşegül. Yeni yaşın mutlu olsun Ayşegül. Bir dilek tut gerçek olsun Ayşegül. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Ayşegül. Bugün senin doğum günün, mutluluklar senin olsun. Hayatının
Sesine yer gök inledi, gülüşünde kaldı, kalbim geri gelmedi. Doyalım aşka, tadına vara vara, gel hadi düşünme, öyle kara kara bağlanma, korkutsa da ara ara, çaremiz yok aşktan başka. Doyalım aşka, tadına vara vara, gel hadi düşünme, öyle kara kara bağlanma, korkutsa da ara ara, çaremiz yok aşktan başka.
Benim hayatım bu güzeli, sizin gibi sonradan görmedim. Gözümüze gözümüze bakıyorum, çok mu zorunuza gitti? Uzak durun bizden uzak, yoktur sizin gibi kalbi fesat. Hiç boşuna beklemeyin, bitmez bizde bu saltanat. Belalarını, belalarını, Allah versin belalarını. Yediler desinler akıllarını, Allah versin belalarını. Belalarını, belalarını, Allah versin belalarını. Yediler desinler akıllarını, Allah versin belalarını. Uzak durun bizden uzak, yoktur sizin gibi kalbi fesat. Hiç boşuna Beklemeyin, bitmez bizden bu saltanat. Belalarını, belalarını Allah versin belalarını. Yediler bizimle akıllarını, Allah versin belalarını, belalarını.
Gelişimiz kutlu. Ercan Gayda çalıncı Yaşar çok mutlu. Havalıyız havalı, kocam benim paralı. Kimse olamaz bizim gibi, biziz dünya markası, biziz dünya markası. Para dolu çantası, para dolu çantası. Bir alem dünya markası, bir alem dünya markası.
Kaşına gözüne incecik beline, hayranım onun güzel yüzüne. Kuzum canım kuzum, gözünün nuru ay yıldızı, al yanaklım al dudaklım, ben seslerden yok ki farkım. Kuzum güzel kızım, gözünün nuru ay yıldızı, al yanaklım al dudaklım, ben seslerden yok ki farkım. Güzel doğmuş yeryüzüne, ölüyor seninle. Saçında kaşından kirpiğine, bayılırım onun güzel yüzüne. Kaşına gözüne incecik beline, hayranım onun güzel yüzüne. Kızım kızım canım kızım, gözünün nuru ay yıldızı, al yanaklım al dudaklım, ben seslerden yok ki farkım. Kızım kızım güzel kızım, gözünün nuru ay yıldızı, al yanaklım al dudaklım, ben seslerden yok ki farkım.
Ayşegül, iyi ki doğdun Ayşegül, iyi ki doğdun Ayşegül, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar Ayşegül, iyi ki doğdun Ayşegül, iyi
Doğdun Ayşegül, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar Ayşegül, iyi ki doğdun Ayşegül, iyi ki doğdun Ayşegül.
Her anına neşe dolsun, huzur dolsun. Sağlıkla, sevdiklerinle, sürprizlerle, sevinçlerle, başarıyla, bereketle. Canım ömrün uzun olsun.
Happy birthday Ayşegül, iyi ki de doğdun Ayşegül, nice yıllara be ya Ayşegül. Happy happy birthday Ayşegül. Barolar gaciler senin için oynasın, barolar gaciler senin için oynasın. Sipaliye doyasın, tarizini alasın, Sipaliye doyasın, tarizini alasın. Happy birthday Ayşegül, iyi ki de doğdun Ayşegül.
Parçanın tamamını obenimşarkım.com'dan hemen alabilirsiniz. Tam 2500 isimle hazırlandı.
Hazır edin kınasını, geliyor Ayşegül.
Obenimşarkım.com.
Hazır edin kınasını, geliyor Ayşegül. Gül yanaklı bir meleğe benzer Ayşegül.
Obenimşarkım.com.
Gül yanaklı bir meleğe benzer Ayşegül. Minik ellerine kınalar yakılsın Ayşegül.
Obenimşarkım.com.
Minicik ellerine kınalar yakılsın Ayşegül. Tıpış tıpış yürüsün, oynaya güle, büyüsün Ayşegül.
Obenimşarkım.com.
Evimizin neşesi, yuvamızın
Parçanın tamamını obenimşarkım.com'dan hemen alabilirsiniz. Tam 2500 isimle hazırlandı.
Oynaya güle, büyüsün Ayşegül.
Obenimşarkım.com.
Evimizin neşesi Ayşegül.
Obenimşarkım.com.
Hazır edin kınasını, geliyor Ayşegül. Gül yanaklı bir meleğe benzer Ayşegül.
Obenimşarkım.com.
Gül yanaklı bir meleğe benzer Ayşegül. Minik ellerine kınalar yakılsın Ayşegül. Ayşegül. Gül yanaklı bir meleğe benzer Ayşegül. Gül yanaklı bir meleğe benzer Ayşegül. Minik ellerine kınalar yakılsın Ayşegül.
Obenimşarkım.com.
Minicik ellerine kınalar yakılsın Ayşegül. Tıpış tıpış yürüsün oynaya güle, büyüsün Ayşegül. Evimizin neşesi, yuvamızın
Parçanın tamamını obenimşarkım.com'dan hemen alabilirsiniz. Tam 2500 isimle hazırlandı.
Oynaya güle, büyüsün Ayşegül.
Obenimşarkım.com.
Evimizin neşesi, yuvamızın biricik, gülüsün Ayşegül.
Obenimşarkım.com.
Tıpış tıpış yürüsün oynaya güle, büyüsün Ayşegül.
Obenimşarkım.com.
Evimizin neşesi, yuvamızın biricik, gülüsün Ayşegül.
Parçanın tamamını obenimşarkım.com'dan hemen alabilirsiniz. Tam 2500 isimle hazırlandı.
Hazır edin kınasını, geliyor Ayşegül.
Obenimşarkım.
Küçük yapana küçük. Hazır edin kınasını, geliyor Ayşegül. Gül yanaklı bir meleğe benzer Ayşegül.
Obenimşarkım.com.
Gül yanaklı bir